Şeyh Ahmet Yasin Bursevi Hazretleri ahir zamanda hakiki alim az olduğu için Hazreti Mehtar Aleyhisselam'dan pek bahsedilmediğini anlatıyor. İslam alimleri buyuruyor yine sahabe-i kiramın sözüne dayanarak alimin ölümü alemin ölümü gibidir. İslam alimleri son devrin alimleri teker teker aramızdan ayrıldı. Bunların ölümüyle alem öldü. Öyle hakiki alimler olmadığı için Mehdi Aleyhisselam'dan bahseden kalmadı. Halbuki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz zamanında beş vakit namazda Mescid-i Nebevi'de konuşulurdu. O derece tekrar edilirdi ki sanki her namazın arkasından Mehdi Aleyhisselam zuhur edecekmiş gibi beklerdi. İnsanlar kendini ona göre ayarlardı. Evet. Alim kalmadı ki. Alem öldü. Onlar neden bahsedecekler? Holdinglerden bahsedecekler. Şirketlerden bahsedecekler. Mehdi Aleyhisselam'a asker hazırlamak lazım. Hakiki alimin vazifesi budur. 30 sene içerisinde yani 20 sene içerisinde Mehdi Aleyhisselam çıkacak. Allah nasip ederse 10, 12 sene içerisinde onu göreceğiz. Ondan sonra 20 sene kadar da arkasında inşallah hizmet edeceğiz Mehdi Aleyhisselam'a. Şimdi niye bahsetsin adam? adam fabrikaları yeni kurmuş, sistemi holdingleri yeni hazırlamış. Bunları düşünen insan Mehdi Aleyhisselam'dan bahsetmez. Mümkün değil. Ha bir ikincisi de yüzde yirmilik kadar bir bölüm var. İmanında kaynaklı. İnanamıyor. İnanmıyor. Yani Müslümandır. Hatta alimdir. Hatta önderdir. İnsanların önderidir. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkacağına inanamıyorum.